Fırat Üniversitesi dünyanın en etkili bilim insanları listesine girdi. Stanford Üniversitesi'nden John Ioannidis ve arkadaşları tarafından PLOS Biyoloji dergisinde yayımlanan dünyanın en etkili bilim insanları listesinde Fırat Üniversitesi'nden otuz öğretim üyesi dünyadaki en başarılı bilim insanları listesinde yer aldı. Stanford Üniversitesi bilim insanlarından Profesör Doktor John Ioannidis ve araştırma ekibi tarafından farklı alt disiplinlerde dünyadaki yedi milyon bilim insanı arasından ilk yüzde ikilik dilime giren yüz altmış bin kişiden oluşan liste PLOS Biyoloji dergisinde yayımlandı.
Bilimsel öğretim ağırlıklı etkili ve bilimsel işbirlikleri yürütmektedir. Üniversitenin U R A P verilerine göre dünyanın ilk bin üniversitesi
Liste oluşturulurken akademik performansın en somut çıktıları olarak kabul edilen nitelikli yayın sayısı makalelerinin yayımlandığı derginin etki değeri, çalışmalarına yapılan atıf sayısı, H-indeks, H M indeks, patent sayısı, ilk isim ve tek isim makale sayısı, atıf alan makale sayısı ve atıf yapan makalenin yayımlandığı derginin etki değeri gibi temel ve ciddi uluslararası ölçütler kullanıldı. Listede Türkiye'den en fazla akademisyeni giren üniversite kırk beş akademisyenle İstanbul Teknik Üniversitesi oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni otuz akademisyenle Fırat Üniversitesi, yirmi dokuz akademisyenle Koç Üniversitesi, yirmi yedi akademisyenle Gazi Üniversitesi ve Hacettepe Üniversiteleri, yirmi dört akademisyenle Bilkent Üniversitesi, yirmi üç akademisyenle Karadeniz Teknik Üniversitesi, yirmi iki akademisyenle Orta Doğu Teknik Üniversitesi takip etti. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş konuyla ilgili yaptığı açıklamada en etkili bilim insanları listesinde yer alan öğretim üyelerini tebrik ederek başarılar diledi. Fırat Üniversitesi'nden listeye giren isimler arasında Profesör Doktor Kazım Şahin, Profesör Doktor Enis Yonar, Profesör Doktor Nurhan Şahin, Profesör Doktor Münir Aktaş, Profesör Doktor Meral Özel, Profesör Doktor Harun Tanyıldızı, Profesör Doktor Süleyman Aydın, Profesör Doktor Gaffari Türk, Profesör Doktor Ahmet Ateş Şahin, Profesör Doktor Burcu Özcan, Profesör Doktor Mehmet Esen, Profesör Doktor Ebru Kavak Akpınar, Profesör Doktor Hikmet Esen, Profesör Doktor Hüseyin Benli, Profesör Doktor Cumali İlkılıç, Profesör Doktor Hakan Fehmi Öztop, Profesör Doktor Yasin Varol, Profesör Doktor Mehmet Erdem, Profesör Doktor Soner Altundoğan, Profesör Doktor Bilal Alataş, Profesör Doktor Abdülkadir Şengür, Profesör Doktor Nihat Tosun, Profesör Doktor Fatih Özkaynak, Profesör Doktor Engin Avcı, Profesör Doktor İlhan Aydın, Profesör Doktor Resul Daş, Profesör Doktor Mikail Et, Profesör Doktor Fahrettin Yakupanoğlu, Profesör Doktor Mustafa İnç ve Profesör Doktor Hasan Bulut yer aldı.